Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Yoblox'un 5. bölümü oynayacağız. Evet, 5. bölüm olması lazım. Diğer bölümde ben en son geleceğimi söylemiştim ama baktım video 23 dakika. Gelseydim o da bir 40 dakika sürerdi. Sürerdi. Evet, sürerdi. Onun için gelmedim. Yani geldim. Yeni videoyla geldim. Bak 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 bak. Bizim ne yapıyor bizim o şey avcı? Nerede lan bizim avcı? Gelme lan, git. O kapıya bir şey olsun var ya oğlum, o Çin kapısı lan. Çin kapısı artık nasıl oluyorsa sen düşün, çok pahalı bunlar. Öyle senin oturduğun binadaki kötülere benzemez. Neyse, şu gereksiz item. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bence biz bunlarla bir şey yapacağız, biliyor musun? Bak bunları şöyle bir şey yaparsak bence bu normal kırmızı elma olabilir. Olmuyormuş. Ne işe yarayacak peki? Bunu yiyemiyoruz ha. Olmamış elma bu. Yok oğlum, bu yenmiyor lan. Kitap nerede kitap? Neydi? Citter Apple. Cider değil miydi? Yazmıyor ki itemin üstüne şey yapınca. Doğru, Cider Apple. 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 Şöyle yazsak. Yok, öyle bir şey yok işte. Demek ki olmamış elma. Biz bunu atalım o zaman. Lav falan yok mu? Lan oğlum bak buraya şey yapmışsın. Çöp ki ben burayı çöp niyetine kullanacağım o zaman. Ha, şöyle hoş bir görüntü. <laughs> Garip bir görüntü ve hoş bir görüntü. Bizim avcı ne yapıyor? Uyuyor mu bizim avcı ya? Neredesin lan? Avcı. Avcı. Allah belanı versin avcı. Avcı. Herkes uyuyor bak, ben senin peşindeyim. Avcı gerizekalı avcı. Salak. Oğlum bak ha. Şu abimiz niye evini yıktı ya? Ben buna çok üzüldüm. Niye evini yıktın? Aa, ayıp lan. Oğlum ayıp. Bu madenci yarım lan. Yarım madenci mi olur? Evet, oyuna çok garip şeyler oldu. Bazı item. Mesela şu ne? Oyunda böyle bir item yok. Oyuna çok garip şeyler oldu. Gerçekten anlam veremediğim bazı. Bak avcı burada. Bu avcı mı? Yok. Ne oldu lan? Gene buga girdi oyun ya. Bendeki bug kalktı. Bug, bug, bug. Bak bu da kalın ve bunun beyi yok. Beyi. Bey. Ya bak bu yıldır burada. Hocam kapıyı örtün bak. Zombiler geziyor. Ya abicim sen bizim eve gel ya. 5 tane torç istiyor adam. Oha. Ha, bunun torcu mu bitti? Buna açık torç yapalım. Bizim şey galiba öldürdüler avcıyı ya. Tüh, yazık oldu, gördüm avcıyı. Avcının evi de şuradaydı.
İki tane stone. Bu neyle çalışıyor? Ok ve yay değil mi bu çalıştığı şey? O zaman erken yapacağız. Ok ve yayımız yok. Tamam, okumuz vardı. Düşürdüm bak. Yaratıktan düşürdüm ben. Demek ki almadım. Adam uyurken bile iş düşünüyor ya. İşte bana böyle adamlar lazım. Tamam. Bu bölüm kesinlikle artık şeyci yapmam lazım ya. Şeyci. İki tane adam yapacağım. Ama bir dakika. Basıldık. Ne oldu? Bu nereye gitti peki? Nereye gitti nereye? Hı? Masa üstünde mi? Bu değil lan, dur. Ne oluyor? Bu eski video. Şş, dur sakin. Açma. Dur. Nereye attı peki bu? Başla VP. Buradan mı bakıyorsun? Bu değil. Ya bir dakika arkadaşlar, bu nedir ya? Çıktı klasörü. Heh, burada. Evet. Bunu niye buraya kaydediyorum? Dur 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 dur. Açılma sakın. Açılma. Dur bir dakika, kaç GB'a düşürmüş bu? Bakalım. Hiçbir 1 GB mı düşürdün sen gerizekalı adam? Ne yapayım ben 1 GB'ı? Gerçi 1 GB da bir saat mi eder? Bilmiyorum. Ya. Sizin yapacağınız işi ben. Oha, 2 GB'a tabi masa üstüne atması biraz uzun sürer. Giysin varsın. Bu elmalar. Oyun saçmaladı. Bunu bizim avcıya tek attılar galiba. Lan dur, ne oluyor? Bir dur hop. Şşş. Bir de masa üstüne atılan oyundan. Sana ne lan? Ya da videodan. Oyun kastırıyor bak. Masa üstüne şey atıyoruz ya, oyun kastırıyor. Ama bu Obsidian de zaten ilk bölüm değil. İkinci bölümde. Bir şu büyük yaratıklar var ya, onları öldürüp almıştık değil mi? Obsidian. Bana tahtadan heh, bir tane yapacağım için. Lan ne kastırdı? Oo, oo. Bir tane de şöyle şundan, bir tane şundan. Oo yetmeyecek. No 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 no. No. Bu ev niye böyle oldu ya? Hı? Şunu koy.
Bak. Kapat şunu ha. Ben... Aa bir dakika lan dur. Money. Ver lan money'mi. 24 lira mı? Tabii ki hiç gelişemediğimiz için. 24 altın. O zaman şimdi. Dur bir saniye dur. Şunları alamıyoruz mu? Sen git. Üf, şunları bir koy ya. Bu arada elmayla sabah olursa işimiz var da. Aa, 3 tane silver. Dur şimdi sen gel, sen gel. Ondan sonra sen geleceksin tabi lan. Başka bir şey gelmesin o zaman, daha ihtiyaç yok. Yalnız ya benim o iron'lardan gitti, iron'larım gitti ya. O kadar iron'ım vardı abi. 63 tane. Yo lan, tam lan aslında iron. Evet evet, gitmemiş hiçbiri. Evet, tam iron'larım. Ayran, ayran. Şunu da al. Evet, şunu yaptık. Biraz da iki tane al şundan. Tamam. <clears throat> Sen bir git. Dur bakayım. Şunu şu. Oha. Ne oldu lan? Ne oldu? Garip garip şeyler oldu ha. Şimdi tohum. Tohum tamam. Sabah mı oldu? Hadi oğlum iş erken başlar. Hadi uyanın. Uyanın lan. Sıkı yönetim var oğlum bundan sonra. Hepiniz uyanacaksınız. Baba şuradaki benim madencimi rahatsız. Aa, koyun muydu? Vallahi koyun buldum. Bir tane mi? Gerisi yok mu? Bir tane mi? Bende bir tane var lan, bir tane. Bende bir tane yün var. Dur dur dur. Sen gelsene bir it. He, sen gece bizi mi rahatsız edeceksin? Niye şey yapmadı? Ah, küçükleri çıkmasın. Küçükleri çıkarsa çok kötü olur. Level 7 mi lazım? Şurada bir tane akrep var. Git. Hayır da akrepten niye ağ çıkar ki? Bu bakımdan çok saçma. Ya şu kadınlar niye bukta ya? Zaten bir iş yaramıyor. Buk bok. Niye lan? Bizim madencinin de bir kolu yok zaten. Kolsuz madenci. Şu builder'ın zaten evine neler olduğunu fark et. Ana. Adam evini yapıyor lan. Ne güzel. Ha ben bunu şey yapmıştım. Bu kesin şimdi ip de ister ha. Dur çekil, sana ip vereyim. Al sana ip.
I serve with pleasure.
Yap lan kendi evini. Acaba şu belediye binasının en büyük hali nasıl? Kaç dakika oldu? İyi, 10 dakika. 10 dakika değil lan. 9 dakika 33 saniye işte. Fark eder ya.
Ya bize koyun lazım ya. Koyun verin lan bana. Bana verin lan bana. Vış. Ya bari siz yapmayın inekler ya. Şu ineğe bak ya. Şu ineğe bak. İneğe zor bacağı yok. Ya da sağ. Ondan pişmiş. Ana ne güzel lan, pişmişe çıkıyor. Dur bakayım bir tane vurayım. Aa pişmişe çıktı. Aa çok güzel lan bu. Ana tabii. Ama bir dakika dur. İnek sandım bunu. Bir tane koyun lazım bize. Bir tanecik. Bak bir tanecik lan. Kıratımı. Kıratı, aa kıratı demişken. Tüh. Domuz eti mi lan bu ne? Ya geyikten domuz eti çıkan bir oyun ya. Arkadaşlarınıza oyunu tanıtırken böyle deyin. Geyikten domuz eti çıkan bir oyun derseniz. Zaten akıllarına ilk Yogbox geleceği için. Bu ne? Kartopu mu? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Garip bir tohum. Oğlum bu erkeğin saldırması gerekmiyor mu? Ben nereye tersine gidiyor lan? Leola al şu eti de al. Erkeğini öldürdüm. At var mı at? Aa pişmiş çıktı. Aha at. Vallahi at. At avrat silah. İyi burasını yapıyor. Çok iyi. Tamam. Şu anda pek ölü yok galiba yani. Çok fazla ölü yok. Şimdi biz bu delivery. Bu ne lan? Deliveryci de yok. Aa deliverycimiz öldü mü? Hayır hayır oğlum bak çok fazla kayıp vermişiz. Benim haberim yokken niye bu kadar fazla kişi öldü? Abi bu ne, herkes ölmüş ya. Bir de galiba yeni yeni kişiler doğdu. Onun öyle hiç farkında değiliz. Ki bir dakika. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Tamam burada orman varmış iyi. Biz bunu şöyle. Bura mıydı lan bunun yeri? Çok büyük değil mi oğlum burası? Neyse koyalım bakalım. Değil bu. Evet şimdi şöyle. Uhu, evet hayırlı uğurlu olsun. Kürek lazım dedim bu gerizekalı. Kürekle ne yapıyoruz? Hiçbir şey de yapmıyor kürekle.
Kova inşallah kovaya.
I serve again.
Aa bak biri doğdu.
Pleasure.
Hello, hello, ben buranın başkanıyım. Hello. Ananı avradım. Ana lan. İşte ya ben de bundan korkuyordum abi. Lan gidin lan. Lan şimdi bastılar, burayı bastılar. Bastılar. Şu kadınlar yüzünden işte bu it. Hep bu kadınlar yüzünden ya. Üf. Oğlum bizim çok ölümüz var ya. Bu ne lan? Bu Builder nerede? Ya hadi bu Builder bari sen yaşa ya. Şuna bak. Herkes gitti lan. Bütün erkekler gitti. Hep bu kadınların laneti. Lanet, lanet, laneti. Lanet mi, lanet mi? Lanet olası, lanet olası. Neyse. Ya pis kadın. Aha, aha deli verici. Gel lan sana sarılacağım. Gel sana sarılacağım. Bunu. Bu deli verici. Aa slime ball. Slime ball değil slime. Slime. Sümük. Kadın. Alright. Buradaymış deliverici. Deliverici burada da. Builder da burada. Builder. Ne lan? Aa, aa ne güzel. Ah Allah'ım. Vallahi seni göreceğimi bu kadar sevmemiştim. Ne istiyorsun? Hiç torcum yok diyor. One minute. Çekilir misin? Çekil. Ha. Dur sana iki tane pickaxe yapacağım. Biraz torch yapacağım. Artık pickaxe için tamam. Pickaxe için nerede lan? Ha demiş. Hepsini aldık ama. Aa biz daha şey koymamışız. Lumberjack. Nerede ha? O değil de bizim avcı ne yapıyor? Anam yanlış yaptım, yalan yanlış yaptım oğlum. Yanlış yaptım. Dur bir dakika. Dur bakalım biraz koyalım. Kaç tane olmuş mu? Yalnız ben bu kadar şey koyuyorum da bu adam hiç şey ya öf. Oyun çok kötü ya. Şuna bak, şöyle koyamıyorsun. Zorla şöyle elinle böyle yavaş yavaş. Bir de zaten benim mouse'u biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da söyleyeyim. Çok kötü. Yeni aldık, çok kötü. Benim kablolu da çok kötü. Hepsi çok kötü. Niye bu? Benim elime mouse uymuyor galiba. Ben mouse'ları elime uyduramıyorum öyle. Ya bu adam şey oğlum gazi gibi lan, bu ne? Al lan sana torç. <clears throat> Oha, ne oluyor? Bir şey vurdu. Ha kedi! Kedi ağzına. Kedi kedi. Hayır kedi. Kedi gel bana saldır. Hayır ona saldırma kedi, ağzına sıçarım kedi. Kedi lütfen. Kaç canı kaldı o adam? Kedinin ben. Kaç canı kaldı? Dur dur bir bak. İyi git. Salak ölecektim bir döndü şu elindeki kocaman pickaxe'le vur lan. Demir oğlum senin elindeki. Kediye bak ya. Kediye bak. Aa o ne lan? Ha şey delivery. Delivery. Bizim bu Builder'ın yapmadığı ev yok galiba. Şu ne lan? Ha bu sizinmiş. Evet tamam, biz buradan etmet alırız ya artık. Hah Allah'ım at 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 vallahi at. At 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 at. Kırat. Kıratı. Bu avcı da burada. Nothing diyor. Şu anda çalışamam diyor çünkü akşam değil. Sen akşam nereye gidiyorsun? Karaya mı gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun oğlum? Elma ve Saddle'la birlikte gidelim bakalım. Yeter mi ki? Bir bakayım. Bir tane önce verelim. Evet orada. Onu öldürmezsen bacım. Bunlar kesin var ya benim atımı öldürür. Ben şimdi bir de at için bir yer mi yapacağım kendime az? Aa pet. Ne olsun? Dur bakayım. Yıldırım. Önce bir çıplak elle mi deneyeceğiz? Bu ne lan? Bunda ata binmiyor mu ne? Ata binmiyorsa niye saddle yaptın? Mal yazayım mı? Nasıl at lan? Bu yavru at mı ne? Aa yavru at galiba bu. Hadi gel gidelim o zaman mal. Şşş. Ata mal adını koydum ya. Uhu, assassin gibi bacadan bacaya atlıyorum. Slime abicim bir git ya. Bir git ya. Oh. Oha. Yuh. Şuş. O kadar bir dakika bir dakika. Şş. Ölsene sen. Gel gel gel. Bu kadar kılıcı nereden buldun sen? Hocam. Bana hesap ver. Bu kadar kılıcı nereden buldun sen? Lan gitmiş işsiz oradaki şeyleri almış be. Oğlum. Delivery. Delivery. Çabuk onları bana vereyim. Çabuk lan. Yalnız bir saniye bizim şeyimiz yok değil mi?
Kimse niye olmuyor lan bu? Şey. Lanet olsun. Şimdi ben buraya bunu koyacağım da. Tehlikeli biliyor musun? Önce şu hayvanı öldürek. İt herif, it herif, it herif, it herif beni öldürecek lan. Neyse ben şimdi bir <clears throat> şunları koyak. Sonra buna build house yap. Ardından bunu da bir build ile. Sana hocam ne alıyorsun ya sen milletin eşyalarını? Delivery. Bak koyuyor galiba. Evet koydu.
An unwelcome guest.
Tamam. Tamam. Bu da iyi çalıştı ha. Hala koyuyor yalnız. Ya da boka girdi. Evet arkadaşlar, 20 dakikamız dolmuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kendinize iyi bakın.